Türkiye neredeyse son beş altı yıldır sadece ekonomi tartışıyor. Niye sadece ekonomi diyorum? Tabii ki Türkiye'nin başka gündemleri de var. Ama herkesi ilgilendiren konu ekonomi. Yani dış politikayı, İsveç'in NATO'ya girip girmemesi gerektiğini veya bir başka eğitim, sağlık problemini halkın bir bölümü, belli bir kesimi tartışırken ekonomiyi herkes tartışıyor. Herkesi ilgilendirdiği için. Ve sürekli olarak da Sayın Erdoğan'a şu söylendi. Bu uyguladığın ekonomik politika yanlış, reel, dünyadaki genel geçer ekonomi kurallarına uymuyor ve mutlaka kötü bir sonuç verecek ve nitekim sonuçları alınmaya başlandıktan sonra da işte bak zamlar durdurulamıyor, döviz durdurulamıyor, faiz durdurulamıyor. Sen faizi sekize sekiz buçuğa indirdim diyorsun ama bankalardaki kredi faizleri yüzde kırklarda ne denildiyse hiçbiri para etmez. Sayın Cumhurbaşkanı, ben ekonomistim, ben ekonomiyi iyi bilirim.
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Bu yerli ve milli bir çözümdür. Nas'a, yani Kur'an'ın emirlerine uygundur, ona uymaya çalışıyoruz anlamında sözlerle bu politikadan asla taviz vermedi. Hele hele bir Nurettin Nebati örneği yaşadık ki o jestler, o mimikler, aman Allah'ım o karamsar günlerde yüzümüzü aydınlatan, gülümseten en güzel konuşmalar onunki oldu. Ama ne yazık ki döndük dolaştık, yine aynı yere geldik ve gemi karaya oturdu. Seçimlerden sonra ise sanki bütün bunları yapan, uygulayan, bu politikalarda ısrar eden hükümet değilmiş gibi yüz seksen derece bir dönüşle artık ekonominin genel kurallarına uyacağız, piyasa şartlarına uyacağız ve Mehmet Şimşek'i bir kahraman olarak, bir süpermen olarak getiriyoruz. Her şey düzelecek politikasına döndü. E ne oldu? Tabii Mehmet Şimşek hani soyadından kinayeyle şimşekler çaktıracak, etrafı aydınlatacak. Bugüne kadar ters devrilen arabayı hemen bir süpermen gücüyle tutup kaldırıp tekrar dört lastiğinin üzerine oturtacak. Yepyeni şeyler yapacak. Kimse zarar görmeden, tabiri caizse kimsenin burnu kanamadan bu kazadan, bu felaketten halk sağ salim kurtulacak. E öyle mi oldu? Keşke öyle olsaydı. Maalesef büyük ümitlerle gelen, getirilen <laughs> Mehmet Şimşek de bir şimşek çaktıramadı, döndü, dolaştı, babadan kalma usullere dayandı. Babadan kalma usuller ne demek? Ta eski padişahlar döneminden beri hazine boşaldığı zaman ne yapılırdı? Halka vergi salındı. Bu en basit, en kolay yol. Halkın canı acımadan, halkının canını acıtmadan çözüm bulana işte büyük ekonomist denir. Yoksa babadan kalma usulleri denemişsin, işte kemer sıkmışsın, vergi salmışsın, bunun yükünü de en fazla fakir fukaraya, garip gurabaya yüklemişsin. Dar gelirlinin zor olan hayatını daha da zora sokmuşsun. E bunda bir keramet yok. Bizim memlekette bir söz var. Yani bu tip şeylerde ya bunu benim işte kör nenem de yapar derler. E bunu maalesef kör nenelerimiz de yapabilirdi. Onun için çok büyük ekonomist olmaya, çok bilgili olmaya, dünyanın birçok yerinde referansları bulunan bir büyük ekonomist olmaya ihtiyaç yoktu. E ne olacak şimdi? Yani esas sorun bu. Bu durum devam ettikçe sıkıntılar daha da artacak. Rahatsızlıklar daha da artacak. Halk söylenecek. E söylensin canım, daha seçime şu kadar zaman var. Hele seçimler yaklaştığı <laughs> zaman yine çaresine bakarız derseniz gerçekten iyi politikacısınız. Çünkü politikacılık böyle bir şey. Zamlara gelince işte memura, emekliye şu kadar zam yapıldı, kök maaş şu kadar, kökün yüzde yirmi beşte çarpımı bu kadar, işte bilmem şunu şuna eklersem bu kadar. İnan edin bu kadar matematik okumama rağmen ben bile bunları doğru düzgün anlamıyorum. Hani inşaat mühendisiyim, inşaat mühendisliğinin kökü matematik. Bir sürü matematik dersi okuduk, ben bile anlamıyorum, anlamakta zorluk çekiyorum. E zam yaptınız ne oluyor? Yani zamın ne faydası var? Siz memura, emekliye daha maaşına zam yapmadan piyasalar o zamın iki misli zam yapıyor. Hadi bir daha zam yap, bir daha piyasalar zam yapsın. Bu çıkmaz sokak bir yere varmaz. Mehmet Şimşek de çare olmadığına göre artık etrafa, dünyaya, dosta, düşmana, konu komşuya haber yollayalım da bu işlerden anlayan birileri gelsin.